Clutch Time'a hoş geldiniz. Ben sunucunuz Siko. Bugün NBA draftını konuşacağız. Hepimizin malumu 2021 NBA draftı geldi çattı. Peki nedir bu draft? Ne işe yarar? Kimler girer? Nasıl seçim yapılır? Bu bölümde tüm bu soruları yanıtlamaya ve aklınızda draft hakkında bir soru işareti bırakmamaya çalışacağım. Başlayalım o zaman. NBA draftı ya da seçmeleri 1949'dan beri her sezon NBA'ye yeni oyuncular kazandırmak, bunu yaparken takımların sürekli rekabetçi kalabilmesini sağlamak ve NBA ekonomisini düzenli tutmak amacıyla düzenlenir. İki turdan oluşan draftta toplam 60 oyuncu NBA'de oynama hakkına sahip olur. NBA'deki her takımın başlangıçta her sezon için iki seçim hakkı bulunur. Biri ilk turdan, diğeri ise ikinci turdan. Ancak bildiğiniz gibi takımlar bu hakları takaslayabilir, biriktirebilir ve seçimden sonra bile oyuncu haklarını transfer edebilir. Şimdi oyuncular için katılım şartlarına bakalım. Kuzey Amerikalı bir oyuncu için herhangi bir NBA draft sınıfına katılma şartları şunlar. Takvim yılına göre en az 19 yaşında olmak. Yani 2021 NBA draftına girebilecek yaşça en küçük oyuncu 31 Aralık 2002 doğumlu olmak zorunda. 2003 doğumlu oyuncuların lige girebilmesi için en azından bir sonraki draftı beklemesi gerekiyor. Bir diğer şart lise mezuniyeti üzerinden en az bir yıl geçmesi. Bu karışık bir kural, zira oyuncular bu bir yılı genellikle üniversitelerde bildiğiniz üzere kolejlerde, Amerika dışındaki liglerde veya Amerika'daki alt liglerde geçirebiliyor. Örneğin LaMelo Ball geçen sezon drafta girmeden önce Avustralya Ligi'nde bir sezon geçirmişti. Bu yılın draftında önemli bir yere sahip olacak Jalen Green ise geçtiğimiz sezonu NBA Gelişim Ligi'nde, G League'de Ignite takımıyla birlikte geçirdi. En yaygın yöntem ise tabii ki üniversite ve kolej, daha iyi bilinen bir deyimle. Tabii ki NCAA'lerde forma giyme ve dikkat çekme şansı ortaya çıkıyor. Cade Cunningham bu seneki draftın en önemli örneği bu açıdan. Tabii fazla kalanlar, üniversiteyi bitirenler, hazır olmayanlar oluyor. Onlar için her zaman bir sonraki sezon girme ihtimalleri var. Örneğin San Antonio Spurs efsanesi Tim Duncan drafta girmeden önce Wake Forest'ta 4 yıl geçirip mezun olmuştu. Ondan sonra drafta katılmıştı.
With the first pick in the 1997 NBA Draft, the San Antonio Spurs select Tim Duncan from Wake Forest University.
2006 öncesinde lise mezunu olan oyuncular drafta direkt katılabiliyordu. Şimdi bir yıl beklemek zorundalar. Bu liseden direkt geçenler arasında Kobe Bryant ve LeBron James gibi çok büyük yıldızlar da var.
With the 13th pick in the 1996 NBA Draft, the Charlotte Hornets select Kobe Bryant from Lower Merion High School in Pennsylvania. With the first pick in the 2003 NBA Draft, the Cleveland Cavaliers select LeBron James.
Kuzey Amerikalı olmayan oyuncular içinse durum biraz daha farklı. Onlar bir yıl bekleme gibi bir kurala tabi tutulmuyorlar. Zaten öncesinde profesyonel basketbol oynamış olarak geldikleri için bu bir sorun teşkil etmiyor. Yine de eğer Luka Doncic gibi fenomen bir Avrupalı değilseniz, ki o bile 3. sıradan seçilmişti, yüksek sıralardan seçilme şansınız oldukça düşük. Ayrıca 22 yaşından büyük olan ve Kuzey Amerikalı olmayan oyuncular drafta katılmasa bile seçilebiliyor. Bu ilginç bir sistem. NBA haklarını devretmek oluyor bu. NBA hakları seçen takıma geçiyor bu oyuncunun. Yani ben katılmayacağım dese bile 22 yaşından büyük bir oyuncu NBA draftına giriyor. Bu duruma örnek olarak şöyle açıklayacağım. Real Madrid efsanesi Sergio Llull Denver Nuggets tarafından 2009 draftında 34. sıradan seçildi. Yani ikinci tur 4. sıradan seçildi. NBA hakları Denver Nuggets'a geçti. Şimdi Llull hiçbir zaman NBA'ye gitmedi. Ama gitmek istemesi durumunda veya bir takımda oynamak istemesi durumunda, NBA takımında oynamak istemesi durumunda yalnızca Denver'a veya o hakkı takasla alabilecek takıma gidebilecekti. Yani o hiç NBA ile alakası olmadı Llull'un ama eğer ki bir gün gitmek istese hala bile haklarını bulunduran takıma gitmek zorunda. 22 yaşından küçük oyuncularsa eğer katılmak istiyorlarsa, Avrupalılar ve diğer dünya ülkelerinden bahsediyorum. 22 yaşından küçük oyuncularsa açıklayarak, hani Doncic nasıl katılacağını açıkladı veya daha yeni Alperen 2021 draftına nasıl katılacağını açıkladıysa o şekilde gidiyorlar. Şimdi oyuncu tarafına biraz anladık. Biraz da seçimlere ve takım tarafına yoğunlaşalım.
Daha önce söylediğim gibi her takım sezona iki hakla başlıyor. Ancak takaslarla haklarını artırıp azaltabiliyorlar. Peki kimin hangi sıradan seçeceğini ne belirliyor? İşte bu sorunun cevabı kura. Yani bildiğimiz kura. Ancak ihtimaller daraltılarak gerçekleşen bir kura. Sizlere 2019'da değişen güncel sistemi anlatacağım ve kafanızı karıştırmamaya çalışacağım. Zira bazen zor olabiliyor bu durumu anlamak. Draft kurasına sezonu playoff'a giremeyen 14 takım katılıyor. Doğudan ve batıdan 8'er takım playoff'a gidiyor. Kalanlarsa NBA draft kurasına katılma hakkı kazanıyor. Bu 14 takım normal sezon sıralamasına göre kötüden iyiye göre diziliyor. 1000 adet kombinasyonun olduğu bir ortamda en kötü 3 takım 140'ar kombinasyon alıyor. Şimdi birinci sıra draftı için. Yani sezonu en kötü bitiren 3 takım birinci sıradan seçmek için %14 şansa sahip oluyor. Kurada onlara %14'er şans geliyor. Bu takımların ardından kombinasyonlar ve ihtimaller azalıyor. Dördüncü takım %12,5, beşinci takım %10,5 gibi ihtimallerle birinci sıra hakkı için kuraya giriyor. Yani 14. takıma da çıkma ihtimali var. Ancak 14. takım 1000 kombinasyon içinde yalnızca 5'inde. Yani %0.5'lik bir ihtimalle birinci sırayı kazanabiliyor. Kalan 16 takımsa, yani playoff'a giren 16 takımsa normal sezonu bitirdikleri sıralamayla seçim hakkı kazanıyorlar. Yani örneğin 2020-21 NBA normal sezonu birincisi Utah Jazz ilk turda 30, ikinci turda 60. sıradan seçim yapıyor. Şimdi gelin aklımızda daha iyi oturması için bu yılın draft sıralamasını bir sayalım. Bu yıl birinci sıradan seçecek olan Detroit Pistons ligin en kötü 3 takımından biriydi ve %14 ihtimalle birinci sırayı aldı. Ligin en kötü takımı olan Houston Rockets'a, yani Pistons'tan da kötü bir sonucu elde eden Houston Rockets'a yine %14 ihtimalle sahipti ancak ikinci sıraya kaldı. Ligin en kötü üçüncü takımı Orlando Magic şanssız bir kura geçirdi. %14'te ilk sıra ihtimali varken ta 5. sıraya kadar geriledi. 3'ü de alamadı. 3. sırayı ise ligin en kötü 4. derecesini yapan Cleveland kazandı. Bu yılki kuranın kazananı ise ligin en kötü 7. takımı olmasına rağmen draftta 4. sıradan seçecek olan Toronto Raptors oldu. Şimdi bir diğer örneğe geçelim. 7. sıra hakkını kazanan Minnesota Timberwolves, D'Angelo Russell'ı takasla takımına katarken bu draft hakkını Golden State Warriors'a takasladı. Yani Minnesota kuraya katılmış bile olsa onların hakkıyla Golden State bu yıl seçim yapacak.
The fifth pick will be made by the Orlando Magic.
The fourth pick in the 2021 NBA Draft presented by State Farm goes to the Toronto Raptors. The third pick goes to the Cleveland Cavaliers. The second pick will be made by the Houston Rockets, and that means that the number one pick in the 2021 NBA Draft goes to the Detroit Pistons.
Evet, NBA Draft hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Ben de diğer adminler de destek olacaktır, cevap vermeye çalışacaktır. 2021 NBA Draftı ile ilgili programlarımız devam edecek. Takipte kalın.